Allah'ın açık emri veya açık yasağı değilse, gizli kapaklı ise orada farklılık anlayışları olur. Onun için vâkımu selavatü zekat. Zekat verin, namaz kılın. Namaz kılın, zekat verin. Allah'ın emri. Burada öyle diyor ama falan, hayır. Naslarda, esasatta, muhkematta, Kur'an'ın, hadisin mevzumuzla alakalı konuşursak, ustadın böyle yapın, böyle yapmayın dediği esasattır, muhkemattır. Ha, bu dusturdur. Burada farklı anlayışlar olamaz. Çünkü, dikkat buyurun, altını çiziyorum. Açık ifadeler tevil edilemez. Açık ifadeler tevil edilirse, tevil edilmeyecek hiçbir şey kalmaz ve bizi birbirimize bağlayan hiçbir esasatı bulamayız. Açık ifadeler tevil edilemez. Tevil edilirse o zaman açık ifadeler de tevil edilirse tevil edilmeyecek bir şey kalmaz. O zaman bizi birbirimize bağlayan hakikat yok olur. Onun için Risale-i Nur'da yapınız. Öyledir. Farklı anlayamaz.
Nasıl dediyse
Öyledir. Ha benim kafama yatmayabilir. Kardeşim tamam, al paltonu çık arkadaş. Seni buraya tutan yalvaran yoktur. Ha yapmayın dedi de o da dusturdur. Açık. Mesela Kur'an'dan misal vereyim. Sonra Risale. Vâkımu selevâtu zekâ. Zekat verin, namaz kılın. Açık. Ama venher. Kes. Ne kes dedi? Nefsinin arzularını mı kes dedi? Fedak şeyini mi kes dedi? Hayvan mı kes dedi? İmam-ı Azam dedi ki bu kurban manasıdır. İmam-ı Şafii hayır dedi. Çünkü venher geldikten sonra kes, gitti dedi. Kurban kesti. Ama ben bunun için kestim demedi diyor İmam-ı Şafii. Onun için Şafii mezhebinde kurban kesmek sünnettir. Hanefi mezhebinde vaciptir. Ama namaz kılmak Şafii'de vacip, yani sünnet olsa namaz vakti, namaz kılmak nedir? Sünnettir. Kılmasanız olur. Öyle bir şey yok ki.
açık.
Açık. Ha bizi arkadaşlar kesinlikle Kur'an'ın açık ifadeleri oynanmaz haşa. Risale-i Nur dostlarında dedi mi oynayamazsın.